Şöyle bir yarı finale baktığımız zaman ilginç sonuçlar var. Antalyaspor Fenerbahçe'yi elemeyi başarmış. Biz İstanbul Büyükşehir Belediye'yi eledik. Buca Spor, Trabzonspor karşısında elenmiş. Maç 1-1 bitmesine rağmen. Ankara Gücü'nde Beşiktaş elemiş. İlk karşılaşmayı biz kazandık. Burada Trabzon finale çıkmayı başarmış. Zor bir maç olabilir. <laughs> Evet, ilginç bir eşleşme olacak. Eğer elersek Beşiktaş'ı. Gol krallarına baktığımız zaman Milan Baroş 13 golü var. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Adam atıyor. <laughs> Evet, Aykut geçer büyük ihtimalle bu karşılaşmada gol yemezse. Evet, hadi bakalım maça çıkıyoruz. Beşiktaş deplasmanına. Evet, az önce hatayı gördünüz mü bilmiyorum. Şu şekilde çıkalım Beşiktaş'ın karşısında. Evet, bahsettiğim hata bu. Doğru oyuncular doğru mevkilerde değil. Burayı videoda geçerim hızlıca. Evet, ayağına koyalım. Kazım, Milan Baroş. Barış Özbey'i kaybedemeyiz. Güzel. Kazım, evet. Böyle çıkalım ya yine. Aynen, güzel, tamam. Buz konuşma lan. <laughs> Evet, direkt başlayalım maça. Milan Baroş topu. Arda. Eric Kivell'la oynadı. Harika. Ayhan'ın kafa vuruşu. Out. Eric Kivell'dan Ayhan'a doğru çıkan bir top. Ayhan böyle yükselip vuruyor, Ayhan Akman. Top bu şekilde out'a çıkıyor. Ortada çıkartamadı. Boşta bir takım arkadaşı yoktu. Arda, Milan Baroş çıkarttı. Arda vurdu. Karambol anı, Arda vuruyor. Gol! Bir karambol oldu ve Galatasaray'ın 10 numarası golü atıyor. Bomboş kaldı. Galatasaray skoru 1-0 yapıyor.
Baroş burada pası veriyor. Arda dönüyor. Vurmak istiyor. Vuruyor. Hakan Arıkan dönen top. Bir karambol oluyor. Oyuncular birbirine çarpıp düşüyor ve Arda'nın önünde kalan top. Bomboş kale. Arda topu ağlara gönderiyor ve takımını 1-0 öne geçiriyor. Yine Galatasaray önde Beşiktaş karşısında bu turnuvada. Guti. Şimdi pas. Hugo Almeida. Almeida açı aradı. Almeida buldu, vurdu, out. Ayhan Eric Kibble. Kana. Nefis pas. Ayhan Akman vurdu, out. Lorik Kana topukla nefis çıkartıyor. Ayhan'ın topun gelişine ters ayağıyla vuruşu. Aslında bu da iyi bir şut ama kaleyi bulmadı. Kaleci Hakan Arıkan vuruşunu kullandı. Top kontrolü Guti. Guti aradan oynayabilir. Almeida'ya oynayamadı. Simao. Çok iyi geldi Beşiktaş. Hugo Almeida out. Üst üste iki taraftan da ataklar gördük. Fakat golle sonuçlanmadı. Bu çok büyük bir hata. Gole çok yakın şu anda Beşiktaş diyebiliriz. Simao ceza sahası içinde. Simao bir anda döndü. Simao vurdu Aykut. Kalede bir boşluk var. Quaresma arka tarafa doğru offside. Quaresma offside'da. Aykut neler tuttun be Aykut. Çok güzel tutmuş ha. Kana'dan Servet'e, Hakan'dan Servet'e oluyor. Şimdi tekrar Arda. Hakan Baltay'la oynadı. Hakan. Arda. Arda. Top Arda'da. Şimdi kontrol. Ayhan. Arda. Nefis geldi. Galatasaray Arda ve gol! Arda Turan. Mükemmel bir organizasyon. Ayhan Andreas Iniesta gibi gördü. Xavi gibi gördü. Aradan oynadı Arda'nın koşusunu. Nefis bir gol izledik. Galatasaray skoru 2-0'a getiriyor. Rövanş maçında harika bir gol. Böyle açık oynayın, açık. Ne yapacaksınız İstanbul Büyükşehir Belediye gibi oynayıp kapalı kapalı. Guti. Manuel Fernandes. Fabianes. Evet, topu Guti aldı. Bu arada Guti nefis oynadı. Almeida out. Ayhan'ın gönderdiği yerde Eric Kibble var. İndiriyor. Baroş dokunmak istedi. Olmadı Hakan.
Hakan'ın gönderdiği top. Ve karşılaşmanın ilk yarısı sona eriyor. Galatasaray 2-0 önde. Oyuncular birbirlerini tebrik ediyorlar. İşte Arda'nın ilk golü. Çok şanslı bir gol. Ayhan'ın şutu nefis vurmuş aslında ama sadece kaleyi bulmamış. Ve burada Almeida'nın kafa vuruşu. Bu da çok güzel bir pozisyondu. Ayhan nefis görüyor. Arda kontrol ediyor. Arda vuruyor. Hakan Arıkan'ın kolunun altından top ağlarla buluşuyor. Yavaş yavaş. Guti. Ayhan'a doğru oynamak istedi. Sabri çok büyük bir hata yaptı. Önünde büyük bir boşluk. Servet nasıl bir müdahale o? Yani çok güzel bir pas hatası izledik. Hakan Balta araya girdi. Hakan'dan evet, güzel bir uzaklaştırma ama şunu izlememiz lazım. Servet Çetin. Taç Beşiktaş'a. Ayhan topu kaybetti. Hem de çok önemli bir noktada Sabri alamıyor. Aradan oynadı. Çok iyi geldi Beşiktaş. Offside falan yok. Karşı karşıya Hugo Almeida. Müthiş bir gol. Beşiktaş için çok büyük bir şans. Aradaki farkı 1'e indirdi Beşiktaş. Arda. Çok büyük bir şans Galatasaray için. Milan Baroş, Milan Baroş, Milan Baroş dokundu, direğe çarptı, ağlarla buluştu Milan Baroş. Bu maçı da boş geçmiyor. 14 gol. Milano Baroşo. Skor 3-1 oldu. İşte Milan Baroş. Stoperle böyle mücadele etti. Ayağının ucuyla dokundu, direğe çarptı, topu ağlarla buluşuyor. Galatasaray 3-1 önde. Döndü şöyle bir etrafında. Kazım'da hala top. Sabri ile oynadı. Sabri'den Kazım'a. Colin Kazım. Kazım attı çalımları. Arda ile oynadı. Arda atıyor. Arda handling yapıyor. Skor 4-1 oluyor ama Kazım nefis hareketlerle geldi. Ronaldo gibiydi Kazım. Skoru 4-2, 4-1'e getiren asisti de yapıyor. Bakın Kazım böyle sıyrıldı İsmail'den. İsmail topu aradı ve bulamadı. Eric Kibble. Koşu Arda'dan. Arda, Arda, Arda vurdu. Hakan Arıkan.
Şut Aykut. Beşiktaş her şansı denemeye çalışıyor. Ve maç sona eriyor Galatasaray finalde. 4-1 galip geliyor Galatasaray deplasmanda. Beşiktaş görüşürüz. Başka bir karşılaşmada. Saygılar. Bu gol çok güzeldi ya. Burada da Hugo Almeida yani hiç tutma fırsatı vermedi <laughs> Aykut'a. Milan Baros dokundu köşeye. Bu gol de çok güzel getirdi Kazım. Arda'nın vuruşu ve gol. Maçın oyuncusu Arda entrik yapıyor. Oo, müthiş bir performans. Başa baş geçmiş gibi ama toplu oynamada bayağı iyiyiz. Finalde görüşürüz.